Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli Kur'an dostları, Kırık Manalı Meal ve Tefsir dersimizde Kur'an'ı Anlıyorum kanalımızda dokuzuncu cüzü de bitirdik elhamdülillah. Bu dersimizde dokuzuncu cüzde hangi konuları gördük? Bu konuları kısaca tekrar etmiş olacağız ve yine usulümüz üzere her sayfadan bir ayeti kerime veya iki ayeti kerime veya yarım ayeti kerimeye özellikle vurgulu olan yerlere, sarı olarak işaretlediğimiz yerlere özel olarak vurgu yapmış olacağız inşallah. Değerli kardeşlerim, dokuzuncu cüz Kur'an-ı Kerim'in yüz altmış birinci sayfasıyla başlıyor, yüz sekseninci sayfasıyla son buluyor. Aynı zamanda dokuzuncu cüz Araf suresinin seksen sekizinci ayetiyle başlıyor. Bu sure iki yüz altıncı ayetle beraber son buluyor. Daha sonra Enfal suresi başlıyor ve bu cüzde Enfal suresinden de kırk ayeti celile-i cemile var. Yani dokuzuncu cüzde yüz on sekiz ayet Araf suresinden, kırk ayette Enfal suresinden var. Böylece dokuzuncu cüzde yüz elli sekiz ayeti kerime olmuş oluyor. Peki bu dokuzuncu cüz genel muhteva olarak neden bahsediyor? Evet, bu dokuzuncu cüz genel olarak Musa Aleyhisselam'ın kavmiyle olan mücadelesini anlatıyor. Cumartesi ashabından bahsediyor. Allah'ın kendisine ilim verdiği halde dünyaya meyleden kişinin kötü akıbetini bizlere anlatıyor. Aynı zamanda Enfal suresinde ganimetlerden bahsetmiyor. Sadece girişinde ganimetlerden bahsediyor. onuncu cüz aslında ganimet meselesini anlatıyor. Ve Bedir Savaşı'nda Allah'ın yardımından bahsedildikten sonra müminler için hayati önem taşıyan mesajları Yüce Rabbimiz bizlere ve bütün müminlere iletmiş oluyor. dokuzuncu cüzün birinci sayfası قَالَ الْمَلَأُ الَّذ۪ينَ اسْتَكْبَرُوا مِنْ قَوْمِهِ diye başlıyor. Burada Şuayb Aleyhisselam'ın kavmiyle olan mücadelesi anlatılıyor. Şuayb Aleyhisselam'ın kavminin ileri gelenlerinin Şuayb Aleyhisselam'ı ve ona inanan kişileri dinden döndürmek için, imanlarından vazgeçirmek için ciddi manada mücadele ettiğinden, uğraştığından bahsediyor Yüce Rabbimiz ama netice itibariyle kendilerine çok ciddi bir sıkıntının geldiğini, bir sayhanın geldiğini, helak olup gittiklerinden bahsediyor. Şu ayet-i kerime önemli, doksan dördüncü ayet-i kerime. Biz herhangi bir memlekete bir peygamber göndeririz ve o peygamberi dinlemezlerse mutlaka onlara bir musibet, sıkıntı veririz ki bize dönsünler. Ancak onlar kendilerine gelen sıkıntıdan sonra bir ferahlık gelince o uyarıları unuturlar ve ansızın helak olup giderler diye Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu ifade buyuruyor.
Devam eden sayfanın ilk ayeti kerimesi çok önemli. Orayı zaten işaretledik. Yüce Rabbimiz buyuruyor ki eğer memleketlerde yaşayan insanlar iman edip takva üzere olsalardı, yerin ve göğün bereketlerini onlara açardık. Her türlü bereketten istifade ederlerdi. Ancak onlar yalanladılar. Kendi arzularına göre hareket ettiler. Takvaya uygun, imana uygun yaşamadılar da biz onları cezalandırdık diye Rabbimiz Celle Celaluhu ifade buyuruyor. Son iki ayeti kerimede Allahü Teala Hazretleri Musa Aleyhisselam'ın hadisesini, kıssasını detaylı bir şekilde anlatmaya başlıyor ve bu kıssa birkaç sayfa devam ediyor. Ve Musa Aleyhisselam'ın ifadesi, o Firavun'a gittiği zamanki ifadesi, benim Allah'a karşı sadece doğruları söyleme hakkım vardır. Allah'a iftira edemem. Allah bana ne görev verdiyse, ne vahyettiyse onu sana bildiriyorum demektir. Aynı şekilde فَاَرْسِلْ مَعِيَ بَنِي İsrail ifadesi birçok yerde geçiyor. Musa Aleyhisselam onu sadece tevhide, imana davet etmiyor. Yaptığı zulümlerden vazgeçmesi için de ciddi mücadele ediyor. Demek ki emri bil maruf dediğimiz şey sadece ibadet anlatmak değil, insanların yaptıkları zulümden vazgeçmeleri için gayret etmek de emri bil marufun bir parçası olduğunu bilmiş oluyoruz. Devam eden ayeti kerimelerde Musa Aleyhisselam'ın Firavun'la olan konuşmaları, mücadeleleri, Firavun'un adamlarının Firavun'a Musa Aleyhisselam'la alakalı fikirler vermeleri, neticede sihirbazları bir araya getirmeleri ve sihirbazların mağlup olup secdeye kapanıp قَالُوا آمَنَّا بِرَبِّ الْعَالَمِينَ, alemlerin Rabbi olan Allah'a inandık demelerinden bahsediyor bu ayet-i kerime. Ama Firavun'un onları tehdit ettiğini, sizi keseceğim, sizi asacağım dediğini ve onları cezalandırmak için korkuttuğunu ve neticede cezalandırdığını da zaten biliyoruz. Ama onların sabahleyin sihirbaz olan, akşama şehit olan bu insanların قَالُوا اِنَّا اِلَى رَبِّنَا مُنْقَلِبُونَ, biz Rabbimize dönüyoruz diyorlar. İmana bakar mısınız? Yeni iman etmişler. Ey Firavun, sen ne konuşursan konuş, bizi hiç ilgilendirmez. Biz Allah'a dönüyoruz. Ve mâ tengimu minna illa en âmennâ bi âyâti rabbinâ lemmâ câetnâ. Bize gelen ayetlere biz iman ettik. Bundan dolayı intikam alıyorsun. Senin derdin din ile dediklerini ifade ediyor ve dua ile beraber onların hayatlarının son bulduğunu, şehit olduklarını Yüce Rabbimiz ifade buyuruyor. Bu ayet-i kerimede Musa Aleyhisselam'ın kavmini motive eden o konuşması var. Diyor ki Musa Aleyhisselam, ey kavmim, Allah'tan yardım isteyin, sabretmeye, direnmeye devam edin. Yeryüzünün tamamı Allah'a aittir. Mülk Allah'ındır. Dilediğine onu mirasçı kılar. Bugün Firavun çok güçlü görünüyor olabilir ama yerin sahibi Allah'tır.
Akibet, güzel son müttakiler içindir. Siz takva üzere yaşamaya, sabırla direnmeye devam edin. Allah o yeryüzünü, o Firavun'un yerlerini size miras olarak bırakacak dediğini ve önümüzdeki sayfada bunun tahakkuk ettiğini görmüş oluyoruz. Müminler için ne güzel bir müjde. Tabii kavmi bunu hemen anlayamıyor, itiraz ediyorlar. Bunlarla alakalı derslere bakarsınız, zaten detaylı anlatmıştık. Evet, Allahu Teala burada Firavun'u ve adamlarını farklı imtihanlarla, sıkıntılarla cezalandırdığını ifade ediyor. Ama onların kendilerine bir iyilik geldiği zaman bu bizim sayemizde oldu dediklerini, bir sıkıntı, bir musibet geldiği zaman Musa Aleyhisselam ve yanındakilerini uğursuzlukla suçladıklarını ifade ediyor. Ve onların şu çirkin ifadeleri, günümüzde de bazen bu ifadeye benzer ifadeler kullananlar var. Sen bize hangi ayeti, hangi mucizeyi getirirsen getir, sen bizi büyülemek istiyorsun ama biz sana inanmayacağız. Bana istediğin kadar ayet oku. Bana istediğin nasihatı yap, ben bildiğimi okurum diyen adamların bu Firavun'un adamlarından hiçbir farkı yok. Allah muhafaza eylesin. Neticede Allahü Teala'nın onlara tufan gönderdiğini, büyük bir sel, çekirge istilası, bit ve kene istilası, kurbağa istilası, sularına kanın karışması gibi farklı ayetler, mucizeler, musibetler gönderdiğini ama onlar ne zaman bir musibet gelse, ey Musa Rabbin için dua et, Rabbinin katında senin güzel bir yerin var, duanı kabul eder. O bizden bu musibeti kaldırırsa, hatta sen kaldırırsan, leyin keşef de diyorlar, kaldırırsan kesinlikle iman edeceğiz ve Beni İsrail'i seninle beraber göndereceğiz dediklerini, ama ne zaman musibet kalksa yine eski gavurluklarına döndüklerini ve devam ettiklerini Rabbimiz ifade buyuruyor ve neticede ve evrathnel kavmellezine kanu yustad'afun, yeryüzünde zayıf görülen, o hor görülen insanları Firavun'un yerlerine Allah varis kıldığını ifade ediyor. Hani şöyle geri sayfaya gidelim. Az önce dedik ya burada yeryüzünün tapusu Allah'a aittir. Onu istediğine verir buyurmuştu ya. Evet, burada da Allahü Teala verdiğini ifade buyuruyor. Ancak Musa Aleyhisselam bu kavmiyle uğraşmaya devam ediyor. İman ettiğini söyleyen adamlar, bunlar Beni İsrail. Bunlar ne zaman ki denizi geçtiler, denizi bunlar geçince puta tapan bir kavme denk geldiler. Dediler ki ey Musa, onların putu var ya, bize de sen put yap, ona ibadet edelim dediklerini ve onların cahil bir kavim olduğunu Musa Aleyhisselam'ın onlara ifade ettiğini öğreniyoruz. Yani Musa Aleyhisselam mübarek peygamber Firavundan kurtuldu ama kendi adamları sıkıntı yapmaya devam etti.
Allahü Teala burada nimet hatırlatması yapıyor ve Musa Aleyhisselam'ın kırk günlüğüne Tur Dağı'na gittiğinden bahsediliyor. Orada Musa Aleyhisselam'ın Rabbimizle konuştuğunu, Kelimullah olduğunu ve Musa Aleyhisselam'ın Ya Rabbi erini enzur ileyk, zatını, kendini bana gö- göster de sana bakayım dediğini, böyle bir istekte bulunduğunu, Rabbimizin len terani, beni kesinlikle göremeyeceksin dünyada, fakat şu dağa bak, eğer o dağ yerinde durabilirse sen de beni görebilirsin. Rabbimiz dağ tecelli edince dağ paramparça oldu. Musa Aleyhisselam bayılarak yere düştü. Kalkınca Allah'ım tevbe ettim, haddim olmayan bir şey istedim dediğini Allahü Teala bizlere aktarıyor ve devam eden sayfada da ey Musa, sana belki cemalimi göstermiyorum ama insanlara seni risaletimle seçtim, seni peygamber yaptım, sana ikramım çoktur, seninle konuştum ve bir kelami, bak seninle özel konuştum, kelimullah yaptım seni. Evet, sana verdiğim bu hükümleri al ve şükredenlerden ol diye Allahü Teala ifade buyuruyor. Buradaki ayet-i kerime çok önemli. Kibirli olan, dünyada haksız yere böbürlenen, kibirlenen kişileri Allah ayetlerinden çevireceğini ifade ediyor. Yani kibirli olan kişilere Allahü Teala Hazretleri ayetlerden tesirlenme vermeyeceğini ifade buyuruyor. Rabbim hepimizi kibirden korusun, muhafaza eylesin. Burada Musa Aleyhisselam'ın kavminin yaptıkları taşkınlıklardan dolayı bir tövbe istiğfar ettiğinden bahsediliyor. Devam eden ayet-i kerimede Musa Aleyhisselam'ın o kırk günlük zamandan sonra öfkeli bir şekilde kavmine geldiğini. Niçin öfkeli geliyor? Çünkü Musa Aleyhisselam yok iken, Harun Aleyhisselam onların başındayken dinlemediler Harun Aleyhisselam'ı ve buzağıya, Samiri'nin yapmış olduğu buzağıya taptılar. Musa Aleyhisselam da bunu haber alınca öfkeli bir şekilde geldi. Benden sonra niçin sahip çıkamadınız bu dine diye onlara kızdı ve Harun Aleyhisselam'ın sakalına yapıştı, saçına yapıştı. O da ey annemin oğlu, kavmim zaten beni küçük düşürdü, beni zayıf görüyorlar. O insanları bana güldürme diye yalvardığını ve Musa Aleyhisselam'ın da Allah'ım beni ve kardeşimi bağışla, bizi rahmetine girdir, sen rahmet edenlerin en hayırlısısın diye dua ettiğini, demek ki kardeşlere de dua ediliyormuş. Kur'an-ı Mübin'de bu ifade de var. Hani Kur'an'daki dualar tahiyyatta okunabilir. Bu dua okunabilir. Kâle Rabbi gfirli diye başlanır tabi. Rabbi gfirli ve li ahi. Allah'ım beni ve kardeşimi bağışla diye Musa Aleyhisselam'ın bu duası yapılabilir.
Musa Aleyhisselam öfkesi dinince o levhaları aldığından bahsediliyor ve kavminden tevbe istiğfar için, Allah'tan özür dilemeleri için yetmiş kişi seçtiğini ve onları yine Tur Dağı'na götürdüğünü, orada farklı isteklerde bulunup yine tekrar onların helak olma seviyesine geldiğini, hatta bayıldıklarından bahsediliyor burada. Ve Musa Aleyhisselam'ın etuhlikuna bima feales sufahâ'u minna, bize bazen kullanıyoruz bu ifadeyi. Allah'ım içimizdeki beyinsizler yüzünden bizi helak mı edeceksin diye ifadesini burada görmüş oluyoruz. Devam eden sayfada yine Musa Aleyhisselam'ın yaptığı dualar var. Burada Allahu Teala Hazretleri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme tabi olan kişilerden bahsediyor. Tevrat'ta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin özelliklerinin yazılı olduğunu, hatta Peygamberimizin özellikleri burada bakın anlatılıyor. İnsanlara marufu emreder, kötülükten, münkerden nehyeder ve onlara temiz olan şeyleri helal eder, pis olan şeyleri de onlara haram eder. Demek ki Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem helal kılma, haram kılma yetkisi varmış. Bu ayet-i kerimeden net bir şekilde görüyoruz. Bir de peygambere inanmanın yetmediğini, peygambere inanan kişilerin onu desteklemeleri gerektiğini, ona yardım etmeleri gerektiğini, ona tazim ve hürmet etmeleri gerektiğini ve onunla beraber inen Kur'an'a mutlaka inanmaları gerektiğini buradan öğrenmiş oluyoruz. Bu sayfada Musa Aleyhisselam'ın mucizelerinden bahsediliyor ve onların on iki kabile, on iki boy olduğunu ve Musa Aleyhisselam'dan onlar su istediği zaman asasını vurup on iki tane ırmak aktığından ve farklı nimetlerinden Allahu Teala Hazretleri bahsediyor. Şu son ayeti kerimede de Allahu Teala cumartesi ashabından bahsediyor. Denizin kenarında oturan bir kavim, Allahu Teala imtihan için onlara balık tutmayı, cumartesi günü balık tutmayı yasaklıyor ve onlar bu yasağı farklı yöntemlerle çiğniyorlar ve önümüzdeki gelen sayfada da bakın burada da kûnû qiradeten hâsiîn, zelil maymunlar olun diye Allahu Teala'nın cezalandırdığı o kavimden bahsediyor. Detaylarını derslerden takip edebilirsiniz. Ama şurası önemli. Orada bunlara nasihat eden insanlar var. Birileri niye nasihat ediyorsunuz ki? Bu adamlar nasihat dinlemiyorlar dedikleri zaman onların ma'zireten ila rabbikum ve leallehum yettekûn. Belki takva üzere olurlar. Bir de Rabbimize mazeret bildirelim. Allah'ım biz elimizden geleni yaptık. Onlara nasihat ettik ama bizi dinlemediler gibi bir mazeretimiz olsun diye bunu yaptık diyorlar onlar ve nasihatı dinlemeyenleri neticede az önce de ifade ettiğimiz gibi maymun olduklarını buradan görmüş oluyoruz. Demek ki biz Allah'ımıza bir mazeret olması için ve belki dönerler niyetiyle emri bil marufa devam etmemiz gerektiğini de yine buradan öğrenmiş oluyoruz.
Devam eden sayfada yine burada Allahü Teala dağı onların tepesine gölgelik gibi yaptığını ve Tevrat'taki her şeyi alın dediğini ama onların yine bildiklerini, okuduklarını Allahü Teala anlatıyor. Adem Aleyhisselam'ın yaratılmasından önce bütün insanların sulbünden Allahü Teala bir söz aldığını, Elestü bi rabbiküm, ben sizin Rabbiniz değil miyim? Galü bela, evet Rabbimizsin, şehidina, şahidiz dediğini Allahü Teala bizlere burada hatırlatıyor. Şu bölümde yani yüz yetmiş beşinci ayet-i kerimede Bel'am isminde bir alim olan, Tevrat'ı çok iyi bilen ama dünyaya meylettiği için Musa Aleyhisselam'a düşmanlık yapan bu kişinin köpeğe benzetildiğini Allahü Teala anlatıyor ve o hal üzere öldüğünden bahsediyor. فَقُصُصِ الْقَصَصَ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ ifadesi de önemli. Hatta burayı da şöyle boyayalım. Evet, insanlara bu kıssayı veya diğer kıssaları anlat, belki tefekkür eder, kendilerine gelirler. Evet, kıssalar hakikati olduğu sürece ibret için devamlı anlatılmalıdır. Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde biz kıssaları görüyoruz. Devam eden ayet-i kerimelerde Allahü Teala Hazretleri cehennemi insanların ve cinlerin çoğusu için hazırladığını, onların kalplerinin olduğunu ama anlamadıklarını, gözlerinin olup ama hakkı görmediklerinden Allahü Teala bahsediyor. Onların hayvanlardan daha aşağı insanlar olduğunu ifade buyuruyor. En güzel isimler Allah'a aittir. Onlar ile Allah'a dua edin diye Rabbimiz ifade buyuruyor. Bir de burada evelem yanzuru fi melekutis semavati vel ard, yerin ve göklerin yaratılışına bir bakmıyorlar mı? İnsanlar tefekkür edip ibret almıyorlar mı diye Allahu Teala bizleri uyarıyor. Kıyametin ne zaman kopacağını soranlara onun ilminin ancak Allah katında olduğunu Rabbimiz ifade buyuruyor. Şu ayet-i kerimede Allahu Teala insanın yaratılış evresinden bahsediyor. Erkekle kadının bir araya gelmesi neticesinde artık çocuk beklerlerken Allah'ım bana sağlıklı bir çocuk verirsen elbette şükredenlerden olacağım insanın dediğini, ama Allah kendisine salih bir evlat verdiği zaman da o evlatlar konusunda Allah'a ortak koştuklarından, o nimeti unuttuklarından bahsediyor ve evlat nimetine şükretmek ve onu Allah yolunda yetiştirmek gerektiğini Allahü Teala bizlere böylece hatırlatmış oluyor. Evet, bu sayfada da inne veliyye, muhakkak ki benim işlerimi üstlenen, kitabı indiren Allah'tır dememiz gerektiğini Rabbimiz ifade buyuruyor. Burada çok önemli bir ayet-i kerime, af yolunu tut, marufu emret, cahillerden yüz çevir düsturunu Allahü Teala bizlere öğretiyor. Şeytan gelip de ya niye affediyorsun, keriz misin derse de o zaman Allah'a sığın diye Allahü Teala bizleri uyarıyor. Bu ayet-i kerimede Kur'an-ı Kerim okunduğu zaman susun ve onu dinleyin ki Allah size merhamet etsin diye Rabbimiz ifade buyuruyor ve Kur'an okunurken susmanın, dinlemenin merhamete vesile olduğunu ve Allah'a dua ederken nasıl dua etmemiz gerektiğini Rabbimiz ifade buyuruyor.
Evet, burada Enfal suresi başlıyor. Besmele kısmı burada gitmiş. Niye gitmiş acaba? Dikkatimi çekti orada boşluk. Evet, demek ki görünmemiş. Şimdi burada enfal ifadesi orada da söylemiştik. İlave fazlalık demektir. Ganimet manasındadır. Aslında ganimet kelimesi kullanılır ama burada niçin enfal denmiştir? Yani bunlar fuzuli şeyler. Bunlara fazla kafanızı yormayın. Siz Allah yolunda cihad ediyorsanız asıl sevabı, dereceyi elde ettiniz zaten. Bunlar ilave şeylerdir. Bunlarla alakalı çok fazla gündeminizi meşgul etmenin, dünyalıklarla kendinizi meşgul etmeyin diye Allahü Teala ifade buyurduktan sonra onuncu cüzün başında ganimetlerin taksimini anlatıyor. Ama o arada tam kırk ayeti kerimede müminlerin nasıl olması gerektiğini adeta müminleri Allahü Teala eğitiyor, eğitiyor, dünyalık sevdasından vazgeçiriyor. Ha, siz artık oldunuz, doldunuz. Eğer şu nasihatları duyduysanız, onları yerine getirdiyseniz tamam, problem yok. Artık ganimet sizin için çok fuzuli bir şeydir. Onu artık dağıtabilirsiniz sanki buyurmuş oluyor. Ve burada özellikle müminlerden bahsediyor. Onlar Allah anıldığı zaman kalpleri ürperir. Allah'ın ayetleri okunduğu zaman imanları artar ve Rablerine tevekkül ederler. Namazlarını kılarlar ve infakta bulunurlar. Hakiki mümin kişiler bunlardır diye Rabbimiz ifade buyuruyor. Yine burada Bedir Savaşı'ndan bahsediliyor. Tabi bunlar çok teferruatlı. Dersi anlattık. Dersin de saati bir hayli ilerledi. Burayı oradan bakarsınız inşallah. Evet, Rabbinizden siz yardım istemiştiniz de Allah sizin bu yardımınıza icabet edip size melekleri göndermişti diye Allahü Teala ifade buyuruyor. Ey iman edenler, kafirlerle karşılaştığınız zaman sakın arka dönmeyin diye de Rabbimiz uyarıyor. Yine burada siz onları öldürmediniz, Allah öldürdü. Habibim, onların üzerine kum attığın zaman sen atmadın, ben onu attım. Yani yaptığınız iyilikleri kendinizden bilmeyin, Allah'tan bilin diye Rabbimiz ifade buyuruyor. Allah ve Resulüne itaat etmemiz gerektiğini burada ifade buyuruyor. Yine burada bakın, وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ قَالُوا سَمِعْنَا وَهُمْ لَا يَسْمَعُونَ. İşittik deyip de işitmemiş gibi davranan kişilerden olmayın. Ey iman edenler, Allah ve Resulü size hayat verecek şeylere sizi davet ettiği zaman hemen icabet edin. Allah'tan bir şey mi duydunuz? Resulünden bir şey mi duydunuz? Yani ayet mi duydunuz? Hadis mi duydunuz? Bilin ki onda sizin için hayat vardır. Baş üstüne deyin, hemen icabet edin diye Rabbimiz ifade buyuruyor. Ve burada bir fitne, bir musibet geldiği zaman herkese gelir. Nasıl olsa bana bir şey olmaz demeyin. Emri bil marufa devam edin diye Rabbimiz ifade buyuruyor. Burada Müslümanlar zayıf iken onları barındırdığını, güç ve kuvvet verdiğini, şükretmeleri gerektiğini ifade buyuruyor.
Allah'a ve Resulüne karşı hainlik yapmamak gerektiğini bizlere özellikle vurguluyor. Çocuklarımızın ve mallarımızın bizim için birer imtihan vesilesi olduğunu ifade buyurduktan sonra ey iman edenler, eğer takva üzere yaşarsanız Allah size üç şey bahşeder. Bir, size hak ile batılı ayırma kabiliyeti verir. Sizin kusurlarınızı örter, bir de günahlarınızı bağışlar diye Rabbimiz ifade buyuruyor. Peygamberimiz Aleyhisselam'a yapılan tuzaklar anlatılıyor. Müşriklerden bahsediliyor. Onların eğer Kur'an hak ise bize taş yağdır diye temennilerinin neticesinde Allah buyuruyor ki Celle Celaluhu, Habibim sen onların içinde olduğun sürece, onlar istiğfara devam ettikleri sürece Allah onlara azap edecek değildir. Ey Müslümanlar, Allah Resulü'nün yaşantısı sizin yaşantınızla beraber olursa, onun ahlakı sizinle beraber olursa, onun şeriatı sizinle olursa ve istiğfar ederseniz Allah size bela vermez diye Rabbimiz ifade buyuruyor. Ve bu ayet-i kerime önemli. Kafirlerin, müşriklerin salatlarının, yani dualarının veya namazlarının ancak ıslık çalmak ve alkış tutmak olduğunu ve bunun müşrik adeti olduğunu Rabbimiz ifade buyuruyor. Kafirlerin insanlara hak yoldan saptırmak için her türlü harcama yaptıklarını ama işe yaramayacağını, ey müminler onlar boş yere mallarını harcıyorlar, siz de hak yolda harcayın, niye harcamıyorsun diye de Rabbimiz bizlere tembihte bulunuyor. Kafir bile olsa eğer tövbe istiğfar ederlerse bağışlanacaklarını Allahü Teala hatırlattıktan sonra yeryüzünde fitne kalmayıncaya kadar cihad etmek gerektiğini Rabbimiz ifade buyuruyor ve kendisinin ne güzel Mevla, ne güzel bir nasir yardımcı olduğunu Rabbimiz bizlere aktarıyor bu sayfada ve böylece dokuzuncu cüz bizlere neyi anlattı bunu özetlemeye gayret ettik. Bundan sonraki dersimiz onuncu cüzün ilk sayfası ganimetlerin taksimiyle alakalı olacaktır. İnşallah o derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.